pa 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 Roof Records Aha Ben demiş Sansar Salva Antalya İstanbul Bu boku hisset Motherfucker fayda etmez öksürük şurubu her yönde barikat olsa da bulurum yolumu bir şekilde göreceğim oyunun sonunu adamlar toprağımda kurdu karakolunu biz hepimiz peşindeyiz bu para bokunun meraklandıysan söyleyeyim cevabı sorunun bu sadece ilgilendirir beni ve pitonu bizimkisi yaşanmış ve bitmiş bir bil her zaman çok sakinim kafam hafif yok block, block block her yanım yok kabusumda yalnızım çöldeyim su yok İki yüzlü hep çıkar ilişkisi Gök yalamayı seven internet siteleri Karaktersiz MC'ler aramıza kara kedi iki yumrukla girelim aramıza deli gibi Kasmadan bir bizim için sıradan yol alan Dört adam delice sıralar Kelimeleri ödenirler atanın bedeli Kapa çeneni bir an önce hazırla kefeni Beyinde çakar şimşeklere budur sağduyu Bank bank kurbanları siz bana kas kuyu Kin nefret öfke röpe şırınga enjekte Full astrofolimpos sen Türkiye'de işimiz rap değil kanlı görevler Sağlam rapçiye dört koldan gelir kötekler Burası Antalya bu rap'e kampanya Lazım değil rap'lerimiz tam gazla ilerler Bizi sevmez bir yerler sonu bu tayfa hastası Tam bir deli modu Kasmadan bir track, bizim için sıradan Yol alan dört adam delice sıralar kelime tek vurun hadi kafamıza şimdi Artık asırlarınızın arasına girdik Bana mısın demedik yola devam ettik Bir şey yapamadınız bu da esarettir Artık altı kişiyiz ve daha güçlüyüz Sizin aranızda acaba kaçınız ünlüdür Başarımızı gördünüz ve nedense küstünüz Yakında mekanınızda görürsünüz büstümü Bizim karşımıza çıkmak harbi yürek ister Yanlış düşünürsün kafanda üretirsen. Biz parçalarımızı yaparız seri üretimden Selamlar olsun size ülkemin gücü Adamlarınız şu anki gibi hep mi psycho Hepsi göt oluyor ardından tepki argo Siz kendi çapınızda denyo denyo takılırken Alın bu da roof records'tan dev bir kadro Kasmadan bir track bizim için sıradan yol alan Dört adam delice sıralar Kelimeleri ödenir her atanın bedeli Kapa çeneni bir an önce hazırla kefeni Bak Bakalım şimdi evlat elinde neler var Bilir sandın yanıldım benim kozum pançlar. Deki tarzlar ulaşamayacağın kadar derin Arıyorsan ben belanı gel çatık katı yeri Sorun çıkarmak istemezdim sorun sensin Katliama hazırız bak elimizde benzin Yanarsa gelsin kan tükürür ve söversin Karşıma çıkacak olursan yumruğu yersin Doğal reaksiyon değil intibatın öfkesi Artık çok geç morup ben sevmem peşleyi. Kaç bu meydanda yerin yok Benim savaşım erkekçe sana göre değil adam olduğunu sandım hiçbir albüm yapınca Karşımda o ezildi ben sahneye çıkınca Bir bak bakalım kaç tane adam var lan yanında seni Fuckers! <laughs>